Felsefenin ve bilimin doğduğu topraklardan biri olan Muğla, kendine özgü idealleri, mücadelesi ve entelektüel birikimiyle ülkemizde ve dünyada özel bir yeri olan kenttir. Muğla'mız tarihiyle, doğasıyla ve içinden çıkardığı onlarca aydınıyla her şeyden önce bir kültür kentidir. Bu kültür kentinde siz değerli hemşehrilerimizle birlikte başarabileceğimiz çok değerli şeyler var. Biz Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak herkesin her yerde sesini duyurmakta özgür olduğu, daha adil ve daha sağlıklı bir toplum için kültürel etkinliklerimize her şeyden daha çok önem vermeye devam edeceğiz.
Buluşmamızın paydaşlarından biri olan Muğla Felsefe ve Yaşam Akademisi'nin ne denli önemli bir oluşum olduğunu vurgulamak isterim. Muğlalılar olarak bu oluşuma, bu çabaya ne denli sahip çıksak az. Bu kıvancı yaşamamızı sağlayan başta Muğla Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Ahmet Aras olmak üzere Muğla Büyükşehir Belediyesi yetkililerine içtenlikle teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi Felsefe Akademisi üyeleriyiz. O toplantılara düzenli olarak katılıyoruz.
Felsefe ve Yaşam Akademisi'nin etkinliklerini gerçekten çok beğeniyorum. Çünkü felsefe ile halkın daha çok buluşması gerektiğine inanıyorum.
Bu felsefe etkinliklerinin yapılması o kadar çok hoşuma gidiyor ki. Çok yararlı olduğunu düşünüyorum.